yüz elli kilometrenin üzerine çıkma gibi bir hedefin yoktur umarım. Bir amacın yoktur. Ee, öyle bir planın yoktur. <laughs> bin yedi yüz yirmi bir kilo yani ağır tabii. beş yüz on litre. Şimdi elektrikli otomobil standartlarında bu araba, sen ne demişsin buna? dört yüz elli kilometre menzil demişsin. Ya dört yüz elli kilometre menzil çok gerçekçi bana gelmedi açıkçası. Ee, tabii şehir içinde belki yapıyor olabilir de uzun yola falan çıktığın zaman düşecektir. Um, ya şimdi olabilir. Olabilir. Araba neredeyse sıfır. Dolu onarımı küçük bir soru işareti yalnız. E, ne kadar dolu olduğunu, <laughs> dolu dolu. Ne kadar donanımlı olduğunu göz önünde bulundurduğun zaman, kullanımının ne kadar rahat olduğunu göz önünde bulundurduğun zaman, özellikle şehir içinde sürekli kullanıyorsan, çok sık sık hep söylüyoruz, uzun yola çıkmıyorsan, yani sık sık şarj ihtiyacın olmayacaksa, evine de eğer A C şarj istasyonu kurabilecek durumdaysan, bence bir iki yüz civarına, bir yüz bir iki yüz civarına bu araba olabilir.